Hepinize selam kankalarım, kardeşlerim. Görmüş olduğunuz gibi çiğ köfteyle karşınızdayız. Ufaktan sushi denememiz oldu. İnşallah başarılı olur. Pek zannetmiyorum başarılı olduğunu ama dürüm yaptık. Hemen dedik bir 5 dakika gidelim çiğ köfte alalım, yapalım falan böyle. Al bakayım sana bir kola. Hemen başlayalım ya, ben çok acıktım. Tut.
Aç bakayım.
Kırıldı mı?
Düzgün yerde.
<laughs> Bu arada bunu hatırlayanlar var mı? Bunu Beypazarı'ndan
İlk sponsorluk.
bize mucize kutuyu yollamıştı. Şöyle de koyalım da bari. Bize ilk hediye yollayan marka. Ne var yanında?
Mayonez burada.
Ya şimdi ben bunu şimdi çoğu kişi şey yapacak ama bak mayonez eskiden kullanılıyordu zaten. Şu anda kullanılmıyor mu bilmiyorum da eskiden kullanılıyordu bu. Çiğ köfte dürümlerde. Başla al sen başla.
Başlayayım ben dürümden başlayacağım.
Biraz daha soğuk olabilir. Ben şunun tadına bakacağım. Hasta olduk ya.
Güzel.
Büyük bir salgın var. Nasıl tadı?
Güzel güzel ya.
Bak şimdi şu şusi. O da açılıyor bak. Şöyle birazcık üstüne mayonez. Çok değil. Şöyle tutuyoruz. Şu şekilde bakın. Mayonez yakışıyor buna.
Başta askerlik yanından. Asker.
Askerde ne anım oldu ki ya. 2 ay askerliğim vardı sadece. O da önce askeri okulda bir sene okuduğum için düştü oradan. 2 ay yaptım geldim.
Benim daha 6 ay var ya.
Ama anladım ki askerlik yapılmazmış.
Eskiden 12 aydı yine. Şimdiye göre iyi.
Öyle hevesli hevesli işte biz bedelliye karşıyız diye gelenlerin hepsi o kadar pişmandı ki orada. Keşke bedelli yapsaydık diyorlardı yani.
Niye?
Yani çok boş iş var yani, bomboş. Gerek yok yani askere. Hadi bakayım. Lan düştü. Değil mi?
Anı falan varsa anlat askerde.
Anı falan yok. Biriktirmedim. Aslında vardır ama ileriki bölümlerde.
Çatışmaya falan girdiniz.
Tabii canım, hatta bir video var. <clears throat> Bulursam atacağım onu da.
Git lan şuradan.
Çatışacağım, komando olacağım.
Yakında İstanbul'a taşınma mevzusu var ama
Beklemedeyiz.
ev yok. Bir eve şu an girmem. Sadece eşya almadan. Girmem yaklaşık 10.000 lira.
Para olsa dahi ama evde yok şu an. Eşyalı lazım bir de bize.
Şimdi eşyayı işin içine katarsan 15'i bulur. Yani en az 5 kişi eve çıkmak gerek. Ben bakıyorum kiralara. Ortalama kira şu an birçok bölgede 6.000 lira civarı ortalaması. Bütün rakamların. Ama benim bütçem taş çatlasın patlasın böyle. Son rakam 2500 lira. O da eşyalı olursa. Yani nasıl taşınacaksak. Ama uğraşıyorum.
Ya bir işe başlasa orada ondan sonrası kolay da.
İşte işe başla, oradan para gelsin falan filan. Mesele uzun.
İlk aşama her zaman zor ya.
Zor ama mesela bundan 2 ay öncenin <clears throat> 2-3 ay öncenin diyeyim hatta. Hatta ay vermeyelim, direkt şey yapalım. Mayıs Haziran gibi.
Ağustos'ta da bakmıştık aslında.
Yani Mayıs Haziran gibi fiyatlar yani bir buçuk aşağıdaydı. Mesela atıyorum 3000 lira olan kira o zamanlar 1800-2000 arası gidip geliyordu. Şu an 3-3,5.
Zam gelmeyen bir şey kalmadı ki.
İnsanlar kazanamıyor ama. Nasıl çıkacağız lan eve? Önce ben gideceğim.
Sonra
Evin her şeyini halledeceğim. Sonra Fatih gelecek. Hatta sen gelirken bilgisayarı falan da getirirsin.
bilgisayarda getirdim.
Ama işte ev lazım.
İlk aşamayı geçseydik mi? İşte evi kur, bul falan. Ondan sonrası gelir.
Lan evi bulsak bile şimdi bizim gidip orada bir yerde kalmamız, ev aramamız gerekiyor. O da yok.
Sorduracağız mecbur. Gizli bağlantılara.
Kedi bağırıyor.
Okul bitti. Hemen 2 ay askerlik bitti. İş safhasına geldik. Ve sıkıntı başladı. Çünkü ev kiraları, hayat şartları. Lan şimdi gideceğiz, bir de orada kış dönemine denk geldik. Doğal gazı var bunun.
Ben şu an askere gitsem ne zaman dönüyorum ya?
Kasım.
Aralık, Ocak, Şubat, Mayıs gibi falan bence.
Nisan'da.
Bir de celp dönemleri var.
İşte benim celp dönemim de yoktu. Ben istediğim zaman gidip gelebiliyordum.
Direkt yazdı. En yakın tarihte gitti.
Gittim, hallettim ve geldim. Şöyle. Ama iyiydi. Sadece canım sıkılıyordu orada.
Boş durmaktan.
Yani. Ya iş olsun ki çalışayım diyordum. Bölelim bunu.
Ben yedek de yazacağım, bakalım çıkacak mı?
İyi ki yedek yazmamışım.
Yedek yazsan daha uzun sürer.
Kim katlanacak, kim çekecek onu orada ya. Gerçekten gerek yok. Yedek yazacak adamın hiçbir işi gücü olmaması lazım.
Tam beni söylemiş.
Yani bedeli düşünen de varsa bir dakika düşünmeyin, bedelli yapın.
Bedelli 43 bin lira olmuş.
Her şeyin fiyatı arttı. 15 bin lirayken insanların yarıdan çoğu hemen bedelli yaptı geldi. 3 hafta mı neydi?
Bir aya yakın işte.
Bence iyi yaptılar.
Ya eski askerlik yok ki. Eskiden tehlikeliydi mesela evler için falan.
Eskiden rütbeli yoktu. Yani şu an uzman erbaşların yapacağı işi o zaman <clears throat> er yapıyordu. Şu an uzman erbaşlar, yani uzman çavuş, uzman onbaşı onlar yapıyor. Ondan dolayı. Ama Sonuçta bitirdim ve geldim.
Çiğ köftenin yarısı döküldü lan.
Düzgün yemiyorsun ki.
Ne yapayım? Düzgün yapamamışsın.
Bak böyle. Çok güzel ama. Bak ben buraya bak. Oraya bak.
Buradan döktün hepsini.
Hadi oradan şuna bak.
Yanlış bölmüşsün.
Şuna bak. Tüh. Güzel ama.
Fazla yiyor. İyi gitsin abi.
Bir hepsini bitiremem ben.
Takipçiler için hadi.
Birini al.
Şu küçüğü aldım ben. Bu sizin için. Hadi.
Dur şunu bir yutayım ben.
Al, tek atacağım.
Yarısını döktün yine. Po. Bura açılıyor.
Hı. Çiğ köftede sıkıntı var ondandır.
Buranın çiğ köftesini seviyorum ben. Güzel yapıyorlar. Fena değil yani. Bak şunu da atacağım. Bir an önce İstanbul'a taşımamız lazım. Fakat
O anı bekliyorum.
lan oğlum ortalama adam akıllı evler 5000-6000 civarı.
Ya bir de şu an sen seçtiğin için mecburen o bölgeden alman lazım.
Lan birçok semt öyle ha şu an.
Yo yine belki birkaç yerde ucuz bulursun da.
En 2000'in aşağısı bulamıyorsun. Öyle. Ya.
Evet.
Hızlı yedik biraz ama olsun. Yeni videolar İstanbul'dan çekmek dileğiyle artık kankalarım.
Güzel yedik.
<clears throat> Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.